Arkadaşlar, konuşmak isteyip de hiç konuşmak istemediğim bir mesele Narin Güran olayı. Kızcağızı belli bir senaryoyla kurban ettiler. Öldürenler mi? Öldüren demek istemiyorum çünkü olay o kadar karmaşık bir hale geldi ki artık öldüren değil öldürenler söz konusu. Üstelik daha acısı, daha acısı bu öldürenler dediğimiz noktada karşımıza birinci dereceden yakınlar çıkıyor. İkinci dereceden yakınlar çıkıyor. Ya bütün bir köy çıkıyor başka bir ifadeyle. Kim öldürdü ya da öldürdüler bilmiyoruz. Şu an o kadar çok senaryo var ki benim kafamı karıştıran, yani sinirlerimi zıplatan, eminim sizin de aynı şekilde sinirlerinizi zıplatan nokta husus bu meselede çözümlemelerin lokma lokma sunuluşu. Her gün bir şey çıkıyor ortaya. Her gün bir şey çıkıyor. Tamam, yani polis çalışıyor. Ama bana sorarsanız Türk polisi zaten işi çözdü. Çoktan çözdü de ya birileri bu işi sümen altı etmeye, sulandırmaya, üstünü örtmeye çalışıyor ki polisin bu çözümlemelerinin önüne geçiyor ya da suç belli, suçlular belli, suçlu ya da suçlular belli. İşte onların suçlarını kanıtlayacak deliller için böyle bir süre kullanılıyor. Bilemiyorum. Ben polis değilim, istihbaratçı değilim ama bildiğim bir şey var. Arkadaşlar çok net ifade etmek istiyorum. Susurluk olayını bilirsiniz değil mi? Tavşantepe resmen Türkiye'nin ikinci Susurluğu. Ya Susurluk patladı yine, farkında mısınız? Tavşantepe normal bir yer değil. Ya suç köyü gibi adeta baktığınız zaman. Aile çok karışık. Galip Ensarioğlu diye bir adam var, AK Parti milletvekili. Adam aile bizim dostumuz diyor. Dostumuz dediği aile suç örgütü gibi çalışıyor adeta. Ailede adam öldürenler var, pis ilişkiler var. Yani garip bir köy. Bakıyorsunuz aileye, Hüdapar'la yakınlığı var. Hizbullahçı olduğu iddia ediliyor. Kaldı ki ailenin Hüdapar'la ilişkileri çarşaf çarşaf ortaya serildi. Geçiyorum onu, aileden birileri, aileden dediğim arkadaşlar, birinci dereceden, ikinci dereceden yakınlar bu. MHP ile olan fotoğraflar sosyal medyalarında paylaşılmış. Köyde silahlar bulunmuş iddiaya göre çok ciddi miktarda köyde silah gömülü olduğu iddiaları var. Köyle ilgili acayip iddialar var. Geçenlerde bir video izledim, aileden birisi. Belli ki ailenin büyüklerinden birisi, o köyden birisi. Ve onunla beraber köylü birisi. Köyün girişinde polis kontrol yapıyor. Adam rahatsız olmuş. Ya biz bu köyden gideceğiz ya polis gidecek. Gitmezse kan dökülür diyor adam. Bak, tehdit ediyor. Kimi tehdit ediyor? Devleti ve devletin polisini tehdit ediyor. Ya biz bu köyden gideceğiz ya polis bu köyden gidecek. Ya da diyor olayı farklı bir boyuta taşıyor. Bu kadar da cesur yürekli bir köy. Yani bir köy arkasında Bir güç yoksa bu kadar cesur olabilir mi arkadaşlar? Bunları niye anlatıyorum? Farkında mısınız? Bir daha söylüyorum. Türkiye'nin ikinci Susurluğu Tavşantepe'de patlıyor. Patlamak üzere. Yani tabir yerindeyse köyde adeta lağım patladı ya. Ve bu koku bütün Türkiye'yi sardı. Herkes bunu konuşuyor. Herkes 7'den 70'e. Kadın erkek, çocukların bile gündeminde. Ve hakikaten de öyle. Bu mesele artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir namus meselesidir. Eğer bu olay aydınlatılamazsa bakın, bir kişi bile bu meselede suçluyken aklanıp çıkarsa bu devletin namusuna lekedir. Çok net ifade ediyorum. Bu artık Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilgili birimlerinin namusu haline gelmiştir. Bu olay çok pistir. Bu olay çok pis ilişkileri içinde barındırır. Bakın yine söylüyorum. MHP'den tutun AK Parti'ye kadar. Hüdapar'dan tutun da başka ilişkilere kadar pek çok ilişki var burada çünkü. Yani bir milletvekili koskoca Galip Ensarioğlu çıkıp da aile bizim dostumuzdur, her şeyi de söylememek, böyle aleni konuşmamak lazım falan diyorsa, gizlemek lazım, hani kol kırılır, yen içinde kalır gibi bu minvalde bir şeyler söylüyorsa, ya burada pis kokuların çıkması kadar doğal bir şey yok. Kimse kusura bakmasın. Olay çok farklı bir yere doğru gidiyor. Ya bir daha söyleyeceğim. Narin'in ölümüyle bu köyde bir lağım patladı arkadaşlar. O yüzden bu devletin bu meselenin üzerine yek vücut gitmesi lazım arkadaşlar. Başka bir alternatifi ben düşünmek istemiyorum. Ama görünen o ki birileri bu meselenin üstünü örtmeye çalışıyor. Narin bulunmasın diye. Bakın sayısız ihbar yapıldı. 50, 100, bir sürü ihbar yapıldı. Mahallenin değişik yerlerine çocuk terlikleri bırakıldı ki aramalar sabote edilsin diye. Bak bu şerefsizler Türk polisini, askeri, jandarmayı sabote etmek, aramaları başka yerlere kanalize etmek için farklı noktalara çocuk terliği bıraktı. Köyde yangın çıkarıldı ya. Köyde yangın çıkarıldı arkadaşlar. Arama çalışmaları esnasında olağan dışı elektrikler kesildi. Yanlış ifadelerle, yanlış bilgilerle jandarması, polisi aramalar noktasında farklı yerlere yönlendirildi. İhbarlara gelen bu arama ekipleri Eğer Tutmaz deresinden uzaklaştırılmaya çalışıldı. Bakın nerede bulundu Narin'in cesedi? Derede, Eğer Tutmaz deresinde. Ve bu dereden bir şekilde uzaklaştırmaya çalışıldı arama ekipleri. İşte bunların hepsinin gözaltına alınması lazım bakın. Hepsinin. Ve bu eylemlerinde kasıtlı olarak Güran'ın, Narin Güran'ın ailesi ya da ailesine yakın kişiler tarafından yapıldığı ortaya çıktı. Bu kadar kişi niye tutuklandı? Niye gözaltına alındı? Arkadaşlar şimdi bir iddia var ki DSİ'de çalışan, o barajdaki suyu yükselten, suyu bırakan birisi var aileden. Bugün yeni bir iddia. Yani bu olay arkadaşlar, bu olayın üstünü örtmek için tam bir çete, bir şebeke, bir organize iş yapıldı.
O yüzden diyorum bu mesele devletin namus meselesi olmuştur. Bir şey söyleyeyim mi? Hani bu Netflix'te falan filmler izliyoruz ya, Prime'da falan böyle ilginç filmler var. Buna benzer senaryolar. Vallahi billahi ben çok film izledim buna benzer. Şu olay hepsine taş çıkartır. Ben böyle bir şey görmedim. Ve yani Türkiye'de bunu yapamazlar. Ya Türkiye'de bunu yapacak yürek sahibi adam yok. Açık söyleyeyim. Yok, şu olayı işleyemezler. Niye? Çünkü dedim ya, bu işin içinde MHP var, AK Parti var, yani Hüdapar var. Bakın karışık yani olay. Her yerden birileri var belli. Yani ben demiyorum ki MHP bunları koruyor, AK Parti bunları koruyor ya da Hüdapar bunları koruyor demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ama bu ailenin bu kanatlarda bezleri var arkadaşlar. Yani bu bezin sahipleri bir şekilde oradaki güçlerini kullanıp bu meselenin üstünü örtmek için uğraşır mı? Arkadaşlar burası Türkiye ya. Burası Türkiye, yani uğraşmaz deme lüksümüz yok. Yani o yüzden diyorum, yoksa ben bir partiyi ya da bir grubu suçlamıyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Ama bu grubun içinde olanlar o grubun gücünü kullanarak bu işin üstünü örtmeye çalışacaktır. İşte o yüzden diyorum bu mesele partiler üstüdür, gruplar üstüdür, devletin namus meselesidir diye. Bu meselenin üstüne gidilmesi lazım. Ve ben kaldı ki diyorum ki Türkiye'de buna yüreği yetecek bir yönetmen, bir senarist ben çıkacağını düşünmüyorum açıkçası ki inşallah çıkar. Ama yurt dışından birilerinin bu meseleyi takip edip filmleştirmesi lazım. Kesinlikle filmleştirmesi lazım. Takip edip eninde sonunda bu mesele açığa çıkacak. Öyle inanıyorum. Yani devlet bu işin üstüne gidecek. İnancım tam bu konuda. İşte o zaman bakın arkadaşlar neler neler daha iyi anlaşılacak. Şu an karıştı her şey. At izi it izine karıştı derler ya, yani bombok oldu mesele. O yüzden bu meseleyi böyle bir senarist, bu tarz filmlerin senaryosunu yazan birisi böyle didikleyerek yazarsa ortaya arkadaşlar hem felaket bir senaryo çıkacak ve bu köyde nelerin nasıl yaşandığını daha iyi anlayacağız. Daha iyi anlayacağız. Çünkü Tavşantepe dediğimiz yer arkadaşlar sıradan bir köy değil artık. Bundan sonra o köyle ilgili biz bir köy işte ya da bir köyde bir narine kıymışlar, bir meleğe kıymışlar diyebileceğimiz bir köy değil orası. Orası artık bana göre bir Susurluk. Türkiye'nin ikinci Susurluğu. Yani Narin'in ölümüyle bir lağım patladı. Altını çiziyorum. Ha, açık ve net ifade edeyim. Eğer ki Narin'in katilleri bulunmazsa vallahi de billahi de bu meselede işi hafife alan, meseleyi ciddiye almayan ya da üstünü örten kim varsa herkes helak olsun, herkes kahru perişan olsun arkadaşlar. Çünkü bu mesele arkadaşlar yeni Narinlerin olmaması adına da çok önemli. Türkiye'de zannediyor musunuz bir tek Tavşantepe köyü var böyle sabıkalı, Narin gibilere kıyabilecek kadar yakın akrabaların olduğu köy? Bir tek orası mı zannediyorsunuz? Türkiye'de sayısız köy var ki aynı durumda. Ya Palu ailesini unuttuk mu biz ya?
Yani tamam Müge Anlı'ya kızıyoruz. Yani Türkiye'nin en çirkin yanlarını ortaya döktün. Kadın köylerimiz ne kadar çirkef hale gelmiş ortaya döktün diye kızıyoruz. Yani gündüz kuşağında artı 18 yayın yapıyorsun. Kadın kocasını satıyor. Jigoloymuş kocası. Parayla satıyormuş. Bunu orada deşifre ediyorsun. Gündüz kuşağı çocuklar izliyor. Yani zehirliyorsun çocukları diye kızıyoruz Müge Anlı'ya ama bir yandan da içimden de diyorum ki ulan diyorum ya bu kadın sayesinde de ne kadar pis bir millet haline gelmişiz. Palu ailesini unutmayın ya, hatırlayın ya. Ne çirkef ne çirkin bir olaydı o olay. Arkadaşlar bakın bir şey söyleyeceğim. Şimdi herkesin telefonuna el koyup telefondaki yazışmaları okuyor polis. Neden Galip Ensarioğlu'nun telefonuna bakılmıyor? Çünkü bu adam açık ve net bir şeyleri biliyor ve gizliyor. Aile bizim dostumuzdur diyor. Koruyor belli. Onun da telefondaki WhatsApp kayıtlarına vesaire bakılması lazım. Neden? Bakılmıyor. Ha, bakılıyorsa lafım yok. Ya da kendisi gidip de bir şeyleri devlete anlattıysa eyvallah. Bunu da açık yürekli çıkıp söylemesi lazım Galip Ensarioğlu'nun. Yani şu anda bütün izlenim yaptığı son iki açıklamaya istinaden söylüyorum. Bütün izlenim ailenin korunduğu, bir şeylerin üstünün örtüldüğü, bu izlenimi veren de Galip Ensarioğlu, kusura bakmasın kendisi. Bu mesele onun üstünde. O yüzden çıkıp bir şeyleri eğer biliyorsa açık ve net bir şekilde hukuku anlattığını ve hukukun bilmesi gerekenin dışında vatandaşın da bilmesi gerektiği kadarını çıkıp anlatması lazım. Yani bu noktada ben açık ve net söylüyorum. Galip Ensarioğlu'nun da telefonunun incelenmesi gerekiyor diye düşünüyorum açıkçası. Bir iddia daha var. Onu da söyleyeyim, bitireceğim. Narin Güran'ın Münevver Karabulut gibi bir arkadaşlar ayine kurban gittiği iddiası var. Mezarındaki güller vesaire yine ilginç iddialar var. Bunlar komplo teorisi ama bu kadarı da olmaz diyorum artık. Ama bu kadarı da olmaz derken yani Türkiye'de buna benzer bu komplo teorilerinin gerçeğinin olduğunu da düşününce olmaz olmaz dememek lazım diye düşünüyorum. Türk polisinin de bütün bunları değerlendirdiğini, bütün bu iddiaları değerlendirdiğini düşünüyorum. Ama ve lakin eğer ki köyde buna benzer, ki köyün adı da Tavşantepe, bu komplo teorilerini destekleyen nitelikte epey bir emare var. Eğer böyle bir şey varsa arkadaşlar çok net ifade ediyorum. Hangi köyde yaşıyorsanız, hangi kasabada yaşıyorsanız dikkat edin. Yani Türkiye'de yani olduğunuz yerde akrabalarınızın ne kadar çok olup olmasının hiç önemi yok, güvende olmayabilirsiniz. Ben daha önce de bir şey söyledim. Önceki yayında da bu konu üzerinde durdum. Yani bir insan çocuğunu kime emanet eder? Abisine, babasına değil mi? Amcasına, amca ya, baba yarısı, dayı, ana yarısı deriz. Bunlar önemli, akrabalar önemli. Ama bu olayda birinci derecede failler bunlar şu anda. Şimdi hal böyleyken biz kime güveneceğiz? Niye söylüyorum? Çocuğunuzu sizden başka kimseye emanet etmeyin arkadaşlar. Öyle bir zamandayız.
Allah korusun evlatlarımızı. Diyeceksiniz ki baba bu işin içinde olabilir mi? Baba da şaibeli. Babanın açıklamaları da muamma. Yani çok pis bir olay bu ya. Çok pis bir olay bu. Allah evlatlarımızı korusun. Allah aklımızı korusun. Allah aklımızı, ahlakımızı korusun. Aklımızı arkadaşlar yitirebileceğimiz olaylar bunlar. İnsanın düşünsenize en yakınından böyle bir darbe. Şimdi biri yazmış. Narin ailem var zannediyordu. Aslında kimsesizdi diye bir not düşmüş. Hakikaten baktığınızda yani çocuk çok mutlu görünebilir. Videoları falan var ama resmen kız ailesizmiş, kimsesizmiş ya. Birinci dereceden yakınları tarafından resmen yani artık kurban edildi demek istemiyorum ama yani çok acayip bir olay, karmaşık bir olay ya. Çok pis bir olay bu ya. Ben bu meseleye bu yüzden de çok girmek istemiyorum arkadaşlar. Herkes bu konuyu konuşuyor ama izliyorum, takip ediyorum. Yani olaya biraz farklı bir pencereden bakarak diyorum ki Narin bu işin görünen yüzü ama Tavşantepe'de Susurluk patlamıştır.